Adventure İstanbul'dan herkese selamlar. Bugün İstanbul'dan çıktım. Osman Gazi Köprüsü'nden de geçtim ve 234 kilometre yol giderek Bandırma'ya geldim. Tabii yolculuğumuz daha bitmedi. Buradan sonra nereye gideceğiz? Buradan sonra Çanakkale'ye gidiyorum. Tabii ben Çanakkale'ye gideceğim ama sizin de benimle birlikte yolculuk yapmanızı istedim ve bu videoyu çekmek istedim. Ben Bandırma'ya neyle geldim? Tabii ki de İtalyan markası olan Motomorini X-Cape'la geldim. Korlas'ın Türkiye'ye getirdiği bir marka. Biraz yol hissiyatından bahsetmek istiyorum. Biraz titreşim olsa bile keyifli bir yolculuk sundu bana. Onu söyleyebilirim. 650 cc adventure bir motor olması hem asfaltta hem de arazide bize sürüş deneyimi sunuyor. Ancak ben asfaltta deneyimledim. Sürüş hissiyatı güzeldi. Keyif aldım. 170 km hıza da çıktım. 6 vites olması zaten arada kaçışları da bana kolay bir şekilde sundu. Virajları da çok rahat bir şekilde aldığımı söylemek istiyorum. Sele yüksekliği 82 santim. 1.70 boyunda bir kadın için de bence ideal bir sele yüksekliği var. Ayaklarım tam olarak da yere değdi ve bu bana çok büyük bir avantaj sağladı. Bandırma'dan Çanakkale'ye doğru yola çıkıyoruz artık. Sizler de benimle birlikte bu yolculuğun tadını çıkartın.
Truva atının replikası olan Truva şehrinin bugünkü yeri Çanakkale'deyiz. 164 kilometre yol gelerek Bandırma'dan çıkıp Çanakkale'ye girdik. Çanakkale'ye gelmek için birçok yol var aslında. Ben köy yollarını seçtim. Balıkesir'in içerisinden girip köy yolundan Çanakkale'ye kadar geldik. Sizlere de Çanakkale'yi birazcık göstermek istiyorum. Truva atından çıktık, feribota bindik ve Gelibolu Adası'na son durağımız olan Şehitler Abidesi'ne geldik. Sizlere de burayı göstermek istiyorum.
Videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi ve takip almayı unutmayın. Hoşça kalın.